Gözlüm kar yağdırdın başıma, azımadın yarim yarim gözüm yaşına. Sevdan ile yandım, sevdan ile yandım yandım yar taşına. Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm, yan kara gözlüm.
Öyle gözüküyor.
Sevdan ile yandım, sevdan ile yandım yandım yar taşına.
Burada.
Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm, yan kara gözlüm. Sinem cerrah cerrah, yaram kanıyor, yaram kanıyor. Her deminde gülüm gülüm seni arıyor. Gözlerim dünyayı, gözlerim dünyayı yar yar bir hoş görüyor. Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm, yan kara gözlüm.
Hani biz de doksan gelecek mi?
Gözlerim dünyayı, gözlerim dünyayı yar yar sensiz görüyor.
Biz de doksan gelecek.
Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm, yan kara gözlüm.